Evet, şu anda sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Modelimize başlamak için iki tane ip alıyoruz. Önce soldakini sağdakinin üzerinden aşağı geçiriyoruz. Böyle. Sonra da alttaki ipi geçirdiğimiz ipin altından geçirip ön tarafa doğru atıyoruz. Şimdi şuradaki boşluğu diğer parmağımızla koruyalım. Çünkü oradan bu ip geçecek. Ve ipimizi geçiriyoruz. Şimdi model oldu. Yalnızca sıkma işlemini yapacağız. Bu şekilde ipi sıkarak uç tarafa doğru götürerek modelimizi hazırlıyoruz. İşte oldu. Şimdi de aynı işleme ikişer tane iple yapalım. Yine aynı şekilde soldakini üstten alta doğru geçirdik. Sağdaki ipi de hepsinin altından geçirip önlerine doğru geçireceğiz. Evet. Ondan sonra da sol tarafta kalan boştaki ipi şu boşluktan geçiriyoruz. Burada biraz iplerin e, yönleri önemli. Sıkarken ona dikkat edeceğiz. Yani üst üste gelmemelerine. Evet, güzelce sıkıyoruz ve modelimiz hazır. Şeklimizi bu sefer de dörtlü ipten yapalım. Evet, alıyoruz. Aynı şekilde attığım gibi soldaki sağdakinin üstüne. Yine aynı şekilde şeklimizi yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu sefer dört tane ipe aynı anda mukayyet olmak gerektiği için biraz zor oluyor. Bakın alttakini üsttekinden geçirdik. Soldakini gördüğümüz o boşluktan geçireceğiz şimdi. Bu daha zor oluyor tabii ki. İplerin yönü filan biraz zorluyor tabii. Evet, bu şekilde evet sıkıyorum. Yani biraz ayarlaması zor ama olsun. Yani sonuç güzel oluyor. Ve işte modellerimiz hazır.